Merhaba arkadaşlar, beş Ocak Çarşamba iki bin yirmi iki iddaa tahminleri bültenini sizlere değerlendireceğim. Dünkü tahmin videoma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Saat on altı kırk beşte Bahreyn Premier Lig'de Al Ahly kendi evinde Al Hidd'le karşı karşıya geliyor. Al Hidd oynadığı yedi karşılaşmada bir galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyet aldı. altı gol attı, yedi gol yedi, yedi puan toplamayı başardı. Al Hidd'in son form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Manama Club'la oynadı. Manama Club'la kendi evinde iki ikilik skorla berabere kaldı. Goller açısından Al Hidd'in son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Al Ahly Manama ise oynadığı yedi karşılaşmada dört beraberlik, üç mağlubiyet aldı. beş gol attı, on iki gol yedi, dört puan toplamayı başardı. Al Ahly Manama'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Alkal'la oynadı. Alkal'la golsüz sıfır sıfırlık skorla berabere kaldı. Goller açısından Al Ahly Manama'nın son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Al Ahly Al Hidd karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi bir otuzda İspanya Copa del Rey'de Linares kendi evinde Barcelona'yı konuk ediyor. Linares kendi evinde oynadığı karşılaşmada Sevilla Atletico'yu dört sıfır yendi. Alaves'i iki bir yendi. Real Balompédica Linense ile sıfır sıfır berabere kaldı. Gimnastic Tarragona ile sıfır sıfır Copa del Rey'de berabere kalmıştı. Deplasmanda oynadığı karşılaşmada ise Real Betis B'yi üç sıfır, üç birlik skorla mağlup etmişti. Barcelona ise oynadığı son beş karşılaşmada, kendi evinde oynadığı üç karşılaşmada üç iki Elche'yi yendi. Boca Juniors'la bir bir berabere kaldı uluslararası dostluk karşılaşmasında ve Real Betis'e bir sıfır kendi evinde mağlup oldu. Deplasman karşılaşmasında ise Sevilla ile bir bir, Osasuna ile iki iki berabere kaldı. Linares Barcelona karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, gruplara nasıl girebilirsiniz arkadaşlar? YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplarımızda hazırladığım günün ideali, günün kasa katlama kombini veya günün kalesi gibi özel çalışmalarıyla derlediğim kombinleri gelip görebilirsiniz. Gruplara katıl yapmadan gelmek isteyenler Telegram uygulamasını telefonu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler.
Saat yirmi ikide Baleares kendi evinde Celta Vigo ile konuk ediyor Copa del Rey'de İspanya'da. Baleares kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Getafe'yi beş sıfır yendi. Murcia'yla Murcia'yı da farklı bir şekilde üç sıfır skorla gene mağlup etti. Baleares'in deplasman karşılaşmalarına baktığımızda Barcelona B takımına üç bir mağlup oldu. Calahorra ile bir bir berabere kaldı ve Gimnastic Tarragona'yı iki birlik skorla deplasmanda yenmeyi başardı. Celta Vigo'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada R C D Espanyol'u üç bir mağlup etti. Kendi evinde Valencia'ya La Liga'da iki birlik skorla mağlup oldu. Deplasman karşılaşmalarında ise Real Betis deplasmanda La Liga'da iki sıfır yenmeyi başardı. Copa del Rey'de Andorra ile deplasmanda bir bir berabere kaldı. La Liga'da deplasmanda Mallorca ile sıfır sıfırlık skorla berabere kaldı. Baleares Celta Vigo karşılaşması ile ilgili tahminim deplasman tur atlar. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Copa del Rey'de Alcoyano kendi evinde Real Madrid'i saat yirmi üç otuzda konuk ediyor. Alcoyano'nun form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada kendi evinde oynadığı karşılaşmalara baktığımızda üç üçlük skorla kendi evinde Levante ile berabere kaldı. Llagostera'ya ise kendi evinde bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Deplasmanda oynadığı üç karşılaşmaya baktığımızda Linense bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Albacete'ye iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Deplasmanda Badajoz'u üç sıfırlık skorla Copa del Rey'de mağlup etti. Real Madrid'in son form durumuna baktığımızda kendi evinde Cadiz'le sıfır sıfır berabere kaldı. Atletico Madrid'i kendi evinde iki sıfırlık skorla La Liga'da Real Madrid yenmeyi başardı. Deplasman karşılaşmalarına baktığımızda Getafe'ye deplasmanda bir sıfır mağlup oldu. Atletik Bilbao'yu deplasmanda K G Var'la iki bir skorla yenmeyi başardı ve deplasmanda Real Sociedad'ı iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Alcoyano Real Madrid karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki Real Madrid kazanır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
İki adet herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Farklı tekli iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, günlük hazır kupon tercihlerimi ise kombine grubumda ara ara haftada iki üç gün vermeye çalışıyorum. Nokta atışı tercihlerle fazla dalmadan, macera aramadan, her maça balıklama zıplamadan hareket ederek Telegram'da da başarılı bir şekilde kazandırmaya devam ediyorum. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerine ya da videonun yanındaki ok işaretini tıklayıp açıklama kısmına ulaştığınız zaman oraya bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp ücretsiz olan iki grubumuza da katılıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ligler tatilde biliyorsunuz. Mislileri küçük tutmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Her videomda tavsiyelerde bulunuyorum ama videoların çok kısa bir bölümü izlediğiniz için bazı kısımlarını kaçırıyorsunuz. Tekrar söylüyorum, mislileri düşük tutunuz. Bugün sizlere toplamda dört tane karşılaşma verdim. Sizlere önerdim. Bugün buradan kombin önerisi yapmayacağım. Kendimin de oynadığı kombine kuponumu katıl grubundan paylaşacağım. Bu verdiğim maçlardan ikişerli ya da üçerli cımbızlayıp kendi kombine kuponunuzu kendiniz çok rahat bir şekilde oluşturabilirsiniz. Değerlendireceklere şimdiden bol şanslar diliyorum. Videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olup destek verirseniz emeğimizin karşılığını biz de alırız, seviniriz. Görüşmek üzere. Çok seviliyorsunuz. Bay bay.